İHH İnsani Yardım Vakfı birçok organizasyonda yardım çalışmaları yapıyor. 135 ülke ve bölgede yardım faaliyeti yapıyor. Birçok organizasyon var. Ramazan'da, kurbanda dönemsel faaliyetler ve savaşlarda, doğal afetlerde yetim kalmış çocuklara aklınıza gelebilecek ne kadar yardım organizasyonu varsa bu ülkelerde bunları gerçekleştirmeye çalışıyor. Abdurrahman Hocam şunu söylemişti konuşması sırasında: yardım yapacaklar sizlersiniz. İşte İHH sizin hamallığınızı yapmak üzere de burada. Elhamdülillah hamallık yapmaya keyifle devam etmeyi arzu ediyoruz. Çünkü hamallığımızın karşılığı bizim için çok önemli. Hamallığı parayla yapmıyoruz ama gerçekten menfaatimiz var. Menfaatsiz hiçbir şey yapılmıyor. Biz şu ayetin tecellisi için çalışma yapıyoruz. Bize olan müjdesi için çalışma yapıyoruz. Yardımı yapan ile yardım yapılan arasında, yardımı yapan arasında zerre kadar, yardımı ulaştıranla yapan arasında zerre kadar fark yoktur diyor Cenab-ı Hak. Biz yapanla yardım yapılan kişi arasında bir köprüyüz. Evet, hamallığını yapıyoruz belki ama çok büyük bir keyif. Siz bir tane yetime 90 lira vererek sahip oluyorsunuz. Bizim İHH olarak şu anda 28 bin tane yetimimiz var. Elhamdülillah. Biz bir yetim peygamberin ümmetiyiz. Ve bu ümmetin içinde de birçok yetimi bakmakla mükellefiz. Bize emanetler var. Milyonlarca emanet var bize. Bugün Mora'da, bugün Çeçenistan'da, bugün Bosna'da, bugün Afganistan'da, bugün Pakistan'da, bugün Suriye'de, bugün Irak'ta. Sadece Irak'taki yetim sayısını söyleyeyim size. Tam 5 milyon tane. 5 milyon tane yetim var Irak'ta. Sadece Irak'ta. Dünya üzerinde 165 milyon tane yetim var. Çok uçuk rakamlar değil mi? Biz 28 bin tane derken bini bile vurgulayarak söylüyoruz ama emin olun bizden başka yetimlerle ilgilenen çok insan var. Çok kuruluş var. Öyle bütçelerle çalışmalar yapıyorlar ki dudak uçuklatacak kadar büyük. Milyar dolarlık bütçelerle çalışmalar yapıyorlar. Ve şu anda 1 milyon tane yetime sahipler.
Bakın biz 28 binden bahsederken 1 milyon tane misyoner faaliyet yürüten kurumların, kuruluşların 1 milyon tane yetime sahip çıktığını düşünün. Ve onun içindir ki öyle bölgeler var ki adı Muhammed olup boynunda haç taşıyan Hristiyanlar var. Çünkü yetimken ele alınmış. Çünkü biz sahip çıkmamışız. Çünkü biz o yetimlere sahip çıkmadıkça muhakkak birileri sahip çıkacak o yetimlere. Evet, Abdurrahman Hocam'ın arkasından yetimi anlatmak, insanlara etkileyici bir şeyler söylemek çok zor. Bir dezavantaj yaşıyoruz aslında. Ama hocamın saat 10'da İstanbul'da bir televizyon programı vardı. Oraya yetişmesi gerekiyordu. Onun programın önüne aldık. Ben teknik olarak yetime nasıl bakıyoruz ihh olarak bunu size aktarayım. Size yol göstereyim. Vebali paylaşayım. Vebal bizim üzerimizde sadece kalmasın. Vebal sizin de üzerinize olsun. Kötülük mü ediyoruz? Vallahi size iyilik ediyoruz. Sizi vebale ortak ediyoruz. Biz biliyoruz, o vebal sırtımızda. Siz bilmiyorsunuz ama size gösteriyoruz, öğretiyoruz. Vebali sizinle paylaşıyoruz. Ve söylüyorum, 165 milyon yetim var. Ne kadar çalışırsak o kadar fazla katkı sağlamış oluruz o yetimlere. Biz ihh İnsani Yardım Vakfı olarak bir yetime 90 lira sizlerden para alıyoruz. En az bir sene olmak üzere sponsorluk sisteminde bir yetime sahip çıkıyorsunuz. Bunu Türkiye dahil olmak üzere 41 ülkede gerçekleştiriyoruz. 41 ülkede 28 bin tane yetimimiz var. Ve her yetime her ay 90'ar lira biz para aktarıyoruz. 90 lira az bir para olarak görmeyin. Belki bizim şartlarımızda 90 lirayı bir ay içerisinde çok küçük bir rakam gibi gözükebilir. Hani ne olur yetime anlamında. Tabii bizden çıkarken zorlanıyoruz da, çok geliyor da acaba ona ne kadar yetiyordur ki diyebilirsiniz. Ama öyle bölgelerde çalışıyoruz ki bu 41 ülkede bir aile reisinin bir ay boyunca çalışıp evine getirdiği para 50 dolar. Bizim verdiğimiz 90 lira da yaklaşık 50 dolara tekabül ediyor. Eğer bir evde 2 yetim, bir evde 3 yetim varsa 150 dolar yapar. Şu bir gerçek, şunu biliyoruz, takip ettiğimiz için söylüyorum. Öyle anneler var ki yetimlerinden dolayı aldıkları o 90'ar lirayla, o 50'şer dolarlarla bir tane yetiminin 50 dolarıyla bir ay geçiniyor. Diğer parayla da kenara para atıyor. Bu şekilde kendine ev yapmış. Bir yetimin evi olmuş bu paralarla.
Onun için yaptığımız yardımın miktarı konusunda çok sıkıntı yaşamayın. Keşke daha fazlası olsa ama biz ilgilenebildiğimiz yetim sayısını arttırmak derdindeyiz. Biz bu çalışmayı yapmak zorundayız. Çünkü bizden başka yapanlar var ve bizim gibi iyi niyetli değiller. O yetimleri alıp öyle güzel yetiştiriyorlar ki kendilerince, yarın karşımıza çok başka insanlar olarak çıkıyorlar. Biz İHH İnsani Yardım Vakfı olarak afet zamanlarında, afet bölgelerinde, savaş bölgelerinde ilk yaptığımız çalışma ülkenin kıyı kesimleri. Çünkü bizim gibi başka bir faaliyet yapanlar da o kıyı kesimlerde dolanıyorlar. Orada eşinden ayrı düşmüş ama savaşta ama bir afette ve anne babasından ayrı kalmış çocuklar bu bölgelerde sığınıyorlar ve bu çalışmayı yapanlar o çocukları ve kadınları alıyorlar. Kirli emellerine alet ediyorlar bu insanları. Bizler de bu bölgede çalışıyoruz. Mümkün olduğu kadar ilk önce bunlara müdahale etmeye çalışıyoruz. Onlar bizim kardeşlerimiz. Biz onlara yardım etmek, onlarla birlikte olmak zorundayız. Bu yılki sloganımız yetimlere dünyanızda yer açın. Aslında yetimlere dünyanızda yer açalım ki Allah da bize cennetinde yer versin. İnşallah biz çalışmalarımıza devam edeceğiz. Sizlerden de bu çalışmalara destek bekliyoruz. Biz Sakarya'da bu anlamda geçen yıl Yetim Günleri çerçevesinde yaptığımız çalışma neticesinde 250 olan sponsor sayımızı şu anda 600'e çıkarttık. Sakarya'da 600 tane yetime sahip çıkan sponsor ailemiz var. Elhamdülillah. Ama biz bu sayıyı hiçbir zaman yeterli görmüyoruz. Bunun için sürekli çalışıyoruz, sürekli anlatıyoruz, sürekli programlar düzenliyoruz. Sürekli insanlara yetimin ne olduğunu, yetime neler yapabileceklerini gösteriyoruz. Yetimin ne olduğunu biliyorlar ama birçok insan şunu yaşıyor. Ben yardım yapmak istesem nasıl yapabilirim? Nasıl gidebilirim ki? Nasıl ulaştırabilirim ki'nin derdinde insanlar. Biz orada ortaya çıkıyoruz Allah'ın izniyle. Ulaştıramayacağımız bölge yok. Ulaştıramayacağımız insanlar yok. Elhamdülillah Rabbim bize böyle bir nasip verdi. Biz bunu yaşıyoruz. Sizleri de bu kervana davet ediyoruz Allah'ın izniyle. Çünkü biz cebimizden, kasamızdan bu çalışmaları yapmıyoruz. Sizlerin sayesinde, sizlerin bizlere aktardığıyla bu çalışmaları gerçekleştiriyoruz Allah'ın izniyle. Ben çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Son olarak Suriye ile alakalı da bir şeyler aktarıp ayrılmak istiyorum. Suriye'de biliyorsunuz 3. yılına giren bir felaket var. Savaş değil, bakın felaket var. 70 binin üzerinde resmi rakamlarla öldürülen insan var.
Bu resmi rakamlar. İHH'nın tecrübesiyle tahmin ettiğimiz rakam 150 bin. Bunun 10 binden fazlası çocuk. Bakın biz yetimlerden bahsediyoruz. Babasını, annesini kaybetmiş, annesizlik, babasızlığı yaşayan, o felaketi yaşamış çocuklardan bahsediyoruz ama Suriye'de çok absürt bir olay var. Suriye'de şehit olmuş çocuklarının yanı başında duran anne ve babalar var. 10 binden fazla çocuk. Çok büyük bir katliam. Emin olun, bombardımanı öyle yapıyorlar ki okullara, hastanelere ve fırınların önlerine özellikle hedef gözeterek atıyorlar bunu. Bakın, hedef gözetmeden şehirlere bomba atıyorlar demiyorum. Hedef gözeterek buralara bomba atıyorlar. Sivil halkı bezdirmek, bıktırmak ve onları yalnızlaştırmak için bunu yapıyorlar. Ama Allah inşallah orada insan, Müslümanların yardımcısı ve inşallah sona doğru geliniyor. İnşallah bu zulüm belki bitecek kısa bir süre içerisinde ama emin olun geçtiğimiz ay Suriye'deydik. 4 arkadaşımla beraber bölgeye gittik. Sakarya'da 21 tır yaklaşık 500 ton yardım malzemesi topladık, gıda malzemesi topladık ve bunları Suriye'ye gönderdik. Dağıtımı sağlandı. Biz de 4 arkadaşımız birlikte Suriye'ye gittik. İçeride yardım dağıtma çalışmalarında, faaliyetin içerisinde bulunduk. Oradaki kardeşlerimizin, oradaki insanların felaketini gördük. Oradaki kadınların çaresizliğini gördük. Oradaki çocukların açlığını, sefaletini gördük. Hastalıkla kısa süre sonra belki de mücadele edecekler, bulaşıcı hastalıklarla olan mücadelelerini seyredeceğiz belki kısa süre sonra. Çünkü önlerinden araçla geçerken biz arabanın içerisinde kokudan duramıyoruz. Çünkü su yok. Emin olun Suriye çok kötü. Sapanca'dan da bu anlamda bir tır yardım gönderilmiş. Allah hepinizden razı olsun. Hepinizin bunda katkısı var biliyoruz. Ama biz şunu da görüyoruz. İHH olarak Suriye'ye 500 tır malzeme gönderdik. Ama emin olun 5500 tır daha gitse şu anda Suriye'de yardımın ulaşacağı yer çok. Çünkü öyle bölgeler var ki Hama'da, Humus'ta alimler ölmemek için kedi eti yenmesini caiz kıldılar. Çünkü abluka altında inleyen insanlar var, açlıkla mücadele eden insanlar var.
Allah aşkına yardım edin. Bunları unutmayın. Müslümanların dertleriyle dertlenelim. Onların derdiyle siz dertlendikçe biz çalışmalarımızı daha çok arttırıyoruz. Gecemizi gündüzümüze katarak kardeşlerimiz bölgede tatildi, eviydi, şuydu, bu her şeyi bırakmış durumdalar. 50 civarında kardeşimiz bölgede çalışıyor. Suriye'nin her noktasına yardım ulaştırıyoruz elhamdülillah. Ama yetmiyor, yetmeyecek. Biz çalışmak zorundayız. Şunu da kesinlikle tekrar Abdurrahman Hocam da iletmişti. Ben de tekrar etmek istiyorum. Onların bizim yardımımıza değil, bizim onlara yardım etmeye ihtiyacımız var. Eğer Allah'tan cenneti istiyorsak, eğer onun rızasını istiyorsak biz bu çalışmayı yapmak zorundayız. Allah hepinizden razı olsun. Bizleri yalnız bırakmadınız. Ali Hocam da programla ilgili gerçekten güzel bir program düzenledi. İlk program olmasına rağmen Sapanca'da temsilciliği de yakında inşallah açılışını yapacak. Sapanca'da artık bir kalemiz var. Öyle görüyoruz Allah'ın izniyle. İHH'nın her bulunduğu yer bir kale. Bu çalışmayı Sapanca'da inşallah ayyuka çıkartacağına da eminiz. Biz her zaman yanındayız. Biz Sapanca'da her zaman güzel çalışmalar yapmak için hazır vaziyetteyiz. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm. Hayırlı geceler.